Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte P U B G, ay P U B G diyorum la, P U B G'ye alışmış lazım. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Evet arkadaşlar, Brawl Stars videosunu attığımda, Brawl Stars kupa videosunu attığımda çok bulanıktı ve çok kötüydü. Çok yani kalitesiz bir videoda üç yüz altmış P'ydi. Ve arkadaşlar daha iyi bir kaliteli video çekiyorum. Hadi o zaman Brawl Stars'a girelim. Ve arkadaşlar videoyu like ve kanala abone olmayı unutmayın. Hemen o zaman Brawl Stars'a geçelim. Zaten açılıyor. Evet arkadaşlar, hiç oynamadım. Aynısı gibi duruyor. Şu anda altı yüz yetmiş altı kupayla. Sizinle birlikte Brawl Stars'ta tamı tamına yüz kupa kasmaya çalışacağız. yüz yüz. Ve bunu Rico'yla yapmaya çalışacağız. Çok zor bir challenge. Hadi o zaman geçelim. Evet arkadaşlar, şu anda kutuyu alıyoruz. Ve birinci olduğum zamanları hep kesip göstereceğim. O zaman hemen. Bu adam nerede Rosa? Allah! Lan ne oluyor? Çimenlerde herkes var anasını satayım. Evet arkadaşlar, şu anda birinci olduk ve yüz kupa kasmaya çalışacağız. Çok zor bir challenge. O zaman tekrar oyna deyip geçelim. Ve arkadaşlar kesip birinci olduğum yerleri göstereceğim. Vallahi billahi göstereceğim yani birinci olduğum yerleri. O zaman hemen geçelim. yüz kupa kasmaya çalışacağız. Çok zor. Evet arkadaşlar, şu anda ve yine birinci olduk. Şu anda tam tamına yirmi kupa kastık galiba. Evet, yirmi kupa kastık. O zaman yine tekrar oynayalım. Evet arkadaşlar, şu anda oynayışımı görün diye videoyu açtım. Şu anda. Gel lan ananı. Lan lan öldüreceğim, öldür, öleceğim, öleceğim lan. Lan git. Ölüyordum az kalsın.
Allah rahmet eylesin derken lan yükümü çaldım. Lan lan hayır. Ya üçüncü oldum arkadaşlar ya. Neyse bir şey olmaz ya. Tekrar diyelim. Evet arkadaşlar, şu anda oyuna başladık. Hemen kutuları alayım da oğlum öldü, öldüm daha demin yani. <clears throat> Hemen aldım. Oğlum Rosa. Ama Barley var da Barley beni öldüremez. Belki öldürür. Nerede? Lan. Lan öl. Öl. Burada Colt var. Çok tehlikeli, geçersem ölebilirim belki. Nerede lan Colt? Hayırdır oğlum. Colt mu bize koyar biz mi? Hadi bakayım. Evet arkadaşlar, şu anda yine birinci olduk. Hadi geçelim hemen. Evet arkadaşlar. Şimdi başladım, oyun başladı. Arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim yani. Siz diyeceksiniz ki sen videolara hiç uğraşmıyorsun diyeceksiniz. Aslında ben videoları çok uğraşıyorum. Yarım saat falan videoları çok uğraşıyorum yapmak için. Gerçekten bu. Ve Barley var. Barley hemen kaptı kaptı Barley. Allah! Ölüyorum lan. Allah, şu anda hesaplaşma, hop gel bakayım. Baba yer mi yemez. Evet arkadaşlar, şu anda tekrar yapıyoruz. Hadi az kaldı ya. yüz kupa kasmam. Evet arkadaşlar, şu anda geçtik derken oldu bu. Hop bakayım sana öl. Evet, güzelce öldürdüm. Gel lan buraya. Gel Rosa, hayırdır oğlum. Ve arkadaşlar yine birinci olduk. Ve az kaldı.
Aldım aldım ben.
Evet arkadaşlar, şu anda oyundayız. Evet arkadaşlar, şu anda hesaplaşmadayız. Ve arkadaşlar şu anda yine birinci olduk. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Birinci olamadım ama çok az kaldı yüz kupaya. Hadi geçelim.
Evet arkadaşlar, ikinci oldum çünkü adam on iki yüklüydü. Olamadım ve çok az kaldı. yüz kupa olması. Ve arkadaşlar on rütbe, ay sekiz rütbe yaptık ve yüz bir kupa kazandık.
Bir,
Yani çok bu. Baya çok kupa kastık.
dört, Laz,
Videoyu beğenmeyi ve like atmayı unutmayın.
Laz, Laz beş yüz dört kupa kazandı.
Hadi şuradan da bir efsane. Lan efsanevi dedim, El Primo çıktı.
Baran, Laz.
Neyse. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bye.